Orospu çocuk.
Berat kendim gel.
Karakolda raid'e girdik.
Arkadaşım.
Flex atıyorduk amına koyayım biz.
Arkadaşımı sikeyim ya. Miray mı benim arkadaşım? Miray'ın anasını amına koyayım. Bak çocuk burada, çocuğun yüzüne söylüyorum.
Yok kardeşim ya, biz arkadaş değiliz. Ne arkadaş amına koyayım, böyle arkadaş mı olur? Anama.
Çıkın kardeşim. Çıkın kardeşim. Tartışın bu çocukla. Burada tartışma odası. Burada İkbal veya Semih'le dalga geçmiyoruz biz. Millet bizi yanlış...
İkbal'in anası.
Bakın millet... Ya arkadaşım sen öyle dersen bu insanlar tabii öyle paylaşır. Yapma kardeşim, bak seni son defa uyarıyorum. Ben Doze'ye benzemem kardeşim benim. Gelin burada tartışın. Burası tartışma odası.
Hı. Berat'ı bizi aldı, ifade alıp serbest bırak.
Aha Doze'ye geç. Doze'yi atacağım şimdi odadan.
Evet.
İkimizde de taç var.
Ben, oğlum ben dışarıdayım dışarıda.
La bu Doze Berat bir şeyler anlatıyor ya, bu hainlik yapma
Dışarıdayım.
Abi salsan odayı.
gibi.
Odayı salsan abi, çat abi.
Ben dışarıdayım dışarıda.
Abi odayı sal abi.
Gençler ben dışarıdayım.
Abi odayı sal abi.
Dışarıdayım ben dışarıda orospu çocuğu.
<laughs> İçerideyiz abi biz de.
Hadi biz sizi bekliyoruz oğlum. Biz hani neredesiniz? 40 v 1.
Gelin lan.
Hadi. Hadi ben gidiyorum.
Odayı sal abi, odayı sal.
Tamam veriyorum oğlum.
Sıla'ya baksana, üf amına darma duman ederim.
Ha.
Şöyle.
Arkadaşım burası tartışma odası.
Kanka kız çek ya sike.
Dediğim gibi gelin tartışın. Bekle bakayım şöyle bir mikrofonu açsam.
Yukarı bir kız çek. Ondan da sikeyim, saldıracak orospu çocukları.
Saldırın lan, açtım mikrofonları.
Gelin lan. Gelin lan kuş kuşular. Geldi itin oğlu.
<laughs> Gitti itin oğlum.
<laughs> İnne aşağı ananı sikerim ben.
<laughs>
<laughs> Ay.
Gelin tartışalım. 40 kişi var odada. 38 kişi nerede?
Kanka gelin sikişelim ya.
Ya bu geyi siktir et
Tartışalım.
Ya amına kodumun geyiği.
buradan ya.
Allah belanı versin seni.
<laughs>
Girdiğim her odada varsın. Her odada atıyorum seni, tekrar geri geliyorsun.
Ya atma ya beni. Öf.
Atmayacağım da tamam hadi atmayacağım.
İpek'e at amına koyayım. İpek'ten nefret ettim. O surat ne orası bir şey.
Ay, ay.
İpek'in zaten kız olma hakkı yok amına.
Ela sese bir gelsene canım. Sese bir gel, seninle bir konuşalım.
Ya kanka savaşmayın sevişelim.
Lan amına kodumun geyiği git lan buradan.
Tamam.
Lan geliyor. Dün çete iş çamaşırlarını atıyor. Karı iş çamaşırı giyiyor bu orospu çocuğu. Amına kodumun iti. Ela'cığım sese bir gelir misin?
Tam yüzüme sızı.
At o kardeşim. Ne diyorsun sen? Atalım şöyle odadan.
Ya foto atanlara şimdi anasını sikeceğim ya. Cihazım donuyor orospu çocuğu.
Şöyle bir atalım odadan.
Sen
Evden çıkmaya tahmininiz yok. La orospu çocuğu, ben dışarıda rave giriyorum. Sen ne anlatıyorsun la? Götün içerisinde flex atıyorum ben orospu çocuğu.
ne yapalım arkadaşlar? Discord'u kapattık. Buraya geldik. Burayı kapatacağız. Insta'ya geçeceğiz. Orayı kapatacağız. PUBG'ye geçeceğiz.
La süper ha.
Amına koyayım. Dünden beri 50 bin kişi cimer bastı sadece benim adıma.
Ata bu tip sen kızla mı dalga geçiyorsun kanka gerçekten?
Ela seni yalarım ha.
Ya bir siktir git bak. Bu tiple mi dalga geçiyorsun peki kız? Burnunu sikeyim senin burnunu yaptır bak.
Ela Hanım sesim geliyor muydu acaba? Varsa Instagram'ınızı alabilir miyim? Takipleşelim sizle.
Amına koydum hiç. Hayır efendim.
Sen kim? Sen kimsin lan?
<laughs>
Kanka bu benim Mikom ya. Bu benim aslan kardeşim.
Kanka ismini değiştirsin de ben. İsminizi değiştirin kardeşim.
Bak, isminizi değiştirin ne ya?
Niye kanka?
Sen karışamazsın ya.
İkbal'ı sikeyim.
Nasıl karışamam lan?
Sen yapmadın ki sonuç olarak kardeşim.
Spoiler. Ha, tamam neyse. Özgür bir ülkedeyiz. Laik bir rave.
İkbal'ın amı.
Bunlar özgür olmak istemedi mi?
Laik bir rave odası burası.
Bu kızlar yani eşit olmak istemedi mi amına koyayım?
Sen kimsin diyor. Ben GG Koko arkadaşım. GG Koko'yum ben.
Miko Allah kimi görsen sen yiğit.
Aslan kardeşlerim merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Ya her şey elimizin altında.
Niye abi aynı devam. Takılmaca.
Koko.
Efendim abi.
Koko.
Efendim abi.
Ne yapıyorsun yeğenim?
Aynı devam
Ne
İkbal'ın şehidini
abi.
yapıyorsun?
sikeyim. Amına koydum İkbal'ı.
Buyur.
Dışarıdayım ben. Bekliyorum elemanları. Vuracağım hepsini.
Mira İkbal'ı sikey.
İkballı donmalları yetim.
<laughs>
<laughs>
Allah belanızı versin.